İyi günler, hoşça kalın. Hoş geldiniz. Değişim Kostüm'den Naime ben. Burası Değişim Kostüm mağazası. Genelde herkesin merak ettiği, hepinizin merak ettiğiniz. Bu mağaza şu kadar bir yer değil arkadaşlar. Çünkü burası sadece ofis kısmı. Siparişleri aldığımız kısım. Ben size kataloğumu da alacağım. Şimdi sizi depo kısmına götürüp neler yaptığımızı anlatacağım. Buyurun bakalım. Burası ayrı bir dünya. Burası farklı. Burası kostümlerin hepsini burada bulabilirsiniz. Ee, nasıl sipariş vereceksiniz? Nasıl yapacaksınız? Ben kısaca size söyleyeceğim. Siparişleri şu şekilde. Katalog size gelecek. Mutlaka WhatsApp'tan kataloglarımızı Instagram sayfamızdan alabilirsiniz. Burada mutlaka okuyunuz kısmını lütfen mutlaka okuyunuz. Çünkü siparişi nasıl vereceksiniz? Nasıl size gelecek? Nasıl geri göndereceksiniz? Ücretsiz öğrenciler kimler? Durum olmayan öğrencilerden ücret almıyoruz. Defalarca söylüyorum, tekrar söylüyorum. Şöyle göstereyim. Burası yöresel kostümlerimiz, animasyon kostümleri diye burası, e, hayvan kostümlerimiz, depomuzun burası ve üst katı. Üst katta da göstereceğim. Orada da e, atölye kısmımız da var. Kostümlerimiz anaokulu, ilkokul, ortaokul diye size gelirken bu şekilde gelecek. Siz sipariş verirken lütfen anaokuldan kaç tane kız, ilkokuldan kaç tane istiyorsun söylerken anaokulun haricinde çocuğumuz biraz daha kilolu derseniz ona göre biz ilkokuldan ekleriz. Siparişlerinizi verirken size bilgi formu gönderiyorum. Onları doldurup göndermeniz yeterli. Kostümler size nasıl gelecek? Paketli bir şekilde gelecek. Bir kolimizi oradan alabilir miyim? Koliyi göstereyim. Paketli şekilde geliyor. Lütfen öğretmenlerim, rica ediyoruz sizden paketleyip geri göndermeyin. Onları açtıktan sonra lütfen çöpe atın. Kolinin içine şöyle şalvarları üst üste koyuyorsunuz. Gömlekleri üst üste koyuyorsunuz. Şu şekilde kolilenmiş şekilde size mutlaka geliyor. Geri gönderirken de bu koliyle gönderin. Çünkü size bir anlaşma kodu veriyoruz. Kargonun anlaşma koduyla uygun gidip uygun dönecektir. Kesinlikle paketlemiyorsunuz. Biz buraya geldiğinde çünkü bunları yıkıyor, sayıyor. Ondan sonra tekrar paketleyip size geri gönderiyoruz. İsterseniz mağazanın devamlı kısmını göstereyim. Bu şekilde ücretlerimiz size zaten kataloğun içinde fiyatları yazıyor. Kaç liraya kiralıyorsunuz, kaç liraya. Peşin para kesinlikle almıyoruz. Kostümlerinizi kullanıyorsunuz, gösteriniz bitiyor, parayı bize ondan sonra gönderiyorsunuz. Sormak istediğiniz bir şey olduğunda da mutlaka zaten WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Mesaj yazın. Dönemesem de mutlaka gece cevap yazıyorum. Çünkü yoğunluktan bazen geç olabiliyor.
Bu taraf animasyon kısmı, animasyon devamı, yöreseller, yöresel şa-, şapkaları. Hatta burada şu anda askılarımız falan var. Buraları kullanıyoruz bunları. Burası paketleme kısmı. Burada kostümler paketleniyor, size gönderiliyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Lütfen siz kostümleri paketlemeden geri gönderin. Yıkanmadan, ütülenmeden, paketlenmeden kesinlikle hiçbir şey göndermiyoruz. O yüzden siz geldiğinde yıkamaya çalışmayın. Belki isterseniz ılık ütü yapabilirsiniz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Gayet temizdir. Temizlikte Türkiye'de bir numarayız. Kesinlikle ödün vermiyorum ve mütevazi davranamam. Çok büyük değil mi? <laughs> Burada animasyonların devamı var. Buradan devam ediyoruz. Burada da bizim Değişim Kostüm ailesinin vazgeçilmezleri var. <laughs> Evet. Burası animasyon devamı. Burada kostümlerimizin katalogda görünenler ve görünmeyenler kısmı. Ve size en sevdiğim kısmı gösteriyorum. Gelin. Burası benim küçük atölyem. Burası nedir? Burada dikiş yapmıyoruz. Sadece ben kendim çiziyorum, tasarlıyorum. Bunları modellerimi atölyelere gönderip diktiriyoruz. Yani sizin gösterilerinizi güzelleştirmek için gece gündüz çalışıyoruz.